Bizzat soruyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Diyor ki bir adam bir günah işledi. Ne olur? Diyor ki amel defterine bir günah olarak yazılır. Peki diyor tevbe etti ne olur? Silinir diyor. Peki aynı adam bir daha o günahı işledi ne olur? Diyor ki amel defterine bir günah olarak yazılır. Tevbe etti, silinir diyor. Beş altı defa böyle soruyor. Tamam mı? Diyor ki Hazreti Ali radıyallahu anh, e ne zamana kadar bu böyledir? Diyor ki ne zamana kadar bu böyledir? Adam artık Allah beni affetmez diyeceği zamana kadardır. Tamam. Onu derse orada kaybeder. Demezse ne kadar olursa olsun. Ama dediğim gibi ne Hazreti Ali radıyallahu anh'ın maksadında ne de bizim o sözü aktarmada iyi ya madem o zaman Allahu Teala affeder. Bunu diyen kaybeder. Bak bunu diyen de <laughs> o mağfiretten mahrumdur yani. Tamam? Yani nasıl olsa Allahu Teala beni affeder değil. Bir daha işlememek üzere tövbe eder ama yine ayağı sürçer, bir daha günah işler. Tövbe eder, yine hani nefsine yenik düşer ama niyetinde şu olmaması lazım Müslüman insanın. Niyetinde şu olmaması lazım. Yani ne? Nasıl olsa tövbe ediyorum, tövbe ettiğimde nasıl olsa mağfiret. O değildir yani. Bu ayrıntıya dikkat etmemiz gerekiyor yani. Allahu Teala bizi şeytanın oyuncağı olmaktan, vesveselerine kapılmaktan muhafaza eylesin.